Turkey! Turция, first runner-up of Miss Eurasia 2024.
Tırnaktan da geçmiyor.
Kanıt olarak içeri attırıyormuş.
Ortaokuldayken başladı arkadaşlarımla maç yapa yapa. Hani sonra baktım ki cidden futbolu çok seviyorum. Bu sefer de kendimi yeşil sahalara atmak istedim. Yeşil sahalarda kendimi göstermek istedim. Şöyle söyleyeyim, ortaokuldayken bayan futbol takımındaydım. Defans olarak devam ettim. Hala da öyle devam ediyorum. Evet, bu konuda da hocam çok anlayışlı. Hani işime çok saygı duyduğu için hani bazen idmanlara gelemiyorum işlerimden dolayı ama gelemediğim zamanlarda ek idman yapıyorum aynı şekilde. Lübnan'da Türkiye'yi temsil ettim. Türkiye'ye bir dördüncülük getirdim. Bir de Miss Best Body Kraliçesi seçildim. 2 ünvan getirdim. Bir de bundan bir 3 hafta önce Moskova'da ülkemizi temsil ettim, Türkiye'yi. Orada dünya çapında 3. oldum. 25 ülke arasında. İyi güzel dönüşler alıyorum. Yani tekrar dediğim gibi hocam bu konuda çok anlayışla karşılıyor beni. O yüzden de ekten mutluyum. Hani zor oluyor tabii ki de, her iş zor olduğu gibi bunun da zorlukları oluyor. Ama tabii ki en çok da futbola daha çok önem gösterdiğim için çoğunlukla hep futbol oluyor.
Şöyle söyleyeyim, hocamın örnek aldığı bir futbolcu olmak isterim. Örnek aldığım birisi yok. <laughs> Hangi takımdan çok memnunum. Hani bu takımdan da ayrılmayı düşünmüyorum, öyle söyleyeyim. Yeni sezondan beklentimiz çok iyi bir yerlere gelmek ki eminim ki de takımımız bu konuda zaten çok güçlü. Hocalarımız yeni güzel transferler yapıyor. Yani futbola aşkımı da bu sezonda yine göstereceğim tabii ki de. Çünkü futbola deli gibi aşık bir insanım. Antalya'ya da deli gibi aşık bir insanım. O yüzden de Antalya'da olduğum için çok mutluyum. 1207'de olduğum için.